Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Düşünceleriniz benim için çok önemli değerli izleyicilerim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.